Selam arkadaşlar. Düdüklü tamiri. Düdüklünün tahliye valfi tamiri. Bazen sıkışıyor buradan ya da yemeğin içine düşüyor. Birkaç kere yaptım ben bunu fakat burada civataları yani vidaları var. Bu tapaları var. Bunu tam tornavida düzgün girmediği için çapraz kalıyordu şöyle. Şuralardan biraz yedirmek zorunda kaldım. Yani sökülüyor ama vidaların başı bozulacak gibi olduğu için bozulursa sökemezsiniz zaten. Şöyle bir şeyle, spiral zımparasıyla tornavida rahat girecek şekilde yedirdim. Şimdi tapaları sökelim. Tapalarda su girmemesi için. Şöyle gözüküyor mu? Gözüküyor. Tabii tek elle biraz zor oluyor da. Ben normalde traktör tamir işi yapıyorum. Şimdi normalde bunu tamirciye götürsen tamircisi yok herhalde bildiğim kadarıyla da. Mecbur kendimiz yapmak zorundayız. Evet, çıkardık. Burada yıldız tornavida çok büyük de değil, çok küçük de değil. Evet, çok rahat giriyor bak, düz. Önceden şöyle duruyordu bu. O yüzden zor sökülüyordu. Evet. Şunu arkadan sökeceğiz. Şurada sökülüyor arkadaşlar. Bunun biraz daha büyüğünü kullanalım. Evet. Yıldız tornavidanın biraz daha büyüğünü getirdim.
Burası en önemli yeri. Yani bu düdüklüde kesinlikle çorba tarzı şeyler pişirilmemeli. Benim eski düdüklüm vardı. Hanım Allah'tan yanında yokmuş, patladı. <clears throat> Pencam dahi çatlamıştı o zaman. Fırın, ocak, her şey gitti. Tavan, mercimek çorbası. Kesinlikle tavsiye etmem. Böyle bir şeyler yapmayın. Burası tıkandığı zaman çünkü sıçrıyor. Burası tıkanıyor. Buna benzer bir emniyet valfi vardı. Burası tıkandığı zaman patlar. Yani çok masum gözüktüğüne bakmayın. Tamam, çok işimize yarıyor ama çok da tehlikeli. O yüzden dikkat etmek lazım. Bazen dikkat etsen de patlıyor maalesef. Yani bomba gibi bir şey bu. Evet, bunu buradan çıkarıyoruz. Bunlar olursa olur gerçekten. Şunları söküyoruz. Bunu YouTube'da paylaşacağım. Sanırsam <clears throat> böyle bir video bir zaman geçen sene baktım bulamadıydım ama şimdi var mı bilmiyorum. Yeni model düdüklü tamiri. Belki faydalı oluruz diye paylaştık. Paylaşacağım daha doğrusu. Şunu şöyle yapalım. Gözüküyor mu? Sanki gözükecek. Evet, vidalar sökmüş zaten. Çıktı. Gördüğünüz gibi. Yani şuradaki iki tane civata sökünce, dışını sökünce çıkıyor. Bu lastik. Bu lastik bazen çıkıyor böyle. Sonra bu yemeğin içine düşüyor. Bunun görevi de arkadaşlar, içinde basınç sıkışmaya başladığı zaman iyice kapatıyor yani hava çıkışını. Kimisi oksijen diyor işte. Kapattıktan sonra ondan sonra daha güzel bir şey yemek ve bunu arkadaşlar Bir yönden iyi değil, buraya buhar toplanıyor, böyle pislik toplanıyor. Görüyorsunuz. Bunu aslında yapmasalar ne olmuş? Yani biraz da geç açmaları lazım kapağını. Bu asıl emniyet amacı bunun. Kullanıcı bunu hemen açmasın. Çünkü bu yukarıdayken buraya dama değiyor arkadaşlar. <clears throat> Burada dile değiyor. Dile değdiği için kapağın açılmaması için yani bu. Erken açılmasın diye. <clears throat> Bilmem anlatabildim mi? Yani kapağı açamazsınız yani bu böyle yukarıdayken. Yukarıdayken kapak açılmaz arkadaşlar. Dönmez yani şey, kilitlenir şurası. Kilit. Çocuk kilidi gibi ya da işte emniyet gibi bir şey yani. Evet, toplarken de aynı şekilde toplanacak. Video fazla uzun olmasın. Burayı ya sert biraz daha, bunu biraz daha sert o-ringini takmayı düşünüyorum. Deneyeceğiz. Bizim arızamız sıkışık kalmıştı bu. Hanım zor açtı, kapağı açmış, zor açmış yani. Yine bilemediğiniz bir şey olursa arkadaşlar yorumlarda yazarsınız. Bilemediğiniz bir şey olursa yorumlarda yazarsınız arkadaşlar. Ona göre elimden ne gelirse yardımcı olurum.